Ve sonunda geldim. Size atandığınız zaman lazım olacak has bilgilerden biraz bahsedeceğim bugün. Benden böyle didik didik bir şey beklemeyin. Gerçekten önemli, size kendinizi ve diğerlerine karşı iyi gösterecek bir şeyler anlatmaya çalışacağım kendimce. Zaten ayrıntıları böyle genel olarak Instagram'dan da paylaşıyorum. Okullar bir açılsa daha da güzel paylaşımlar göreceksiniz aslında. Ama ben hiç bu konuda bilgi sahibi olmayan kişilere bir şeyler anlatmak istiyorum. Sonrasında Google Drive oluşturup dosyaları da paylaşacağım. Eğer isterseniz benim hazırladığım taslakları da kullanabilirsiniz. Sadece şöyle kendime bir kağıt çıkardım. Neleri anlatacağım diye. Stajyerlerime de geldiğimde anlattığım şeyleri anlatacağım aslında. Hem de ufak tefek göstereceğim. Sonrasında dosyaları yüklerim. Ekstra bir sorunuz olursa bu videonun altına yorum olarak atarsanız cevaplamaya çalışırım. Ben cevaplayamazsam başkası cevaplar. Böylece süreci götürmüş oluruz. Hadi bakalım başlıyorum. İlk olarak atandınız. Bir okula yerleştiniz veya okul değiştirdiniz. Yapmanız gereken en önemli şey idarenizle tanışmak. Çünkü süreç içerisinde iletişim kurduğunuz kişilerden biri de onlar. Müdür, müdür yardımcısı, sizinle ilgili varsa bunlarla tanışmanız gerekiyor. Tanışmak derken gerçekten birbirinizi anlamanız gerekiyor. Kendinizi iyi ifade edebilirsiniz. Süreç sizin için daha kolay ilerleyecektir. Bazen idarecileriniz psikolojik danışmanlık hakkında çok bilgi sahibi olmadıklarından farklı şeyler isteyebiliyorlar. O yüzden iletişiminizi iyi kurarsanız, düzgün bir dille ne yapmanız gerektiğini aktarırsanız süreç sizin için daha iyi ilerleyecektir. İlk olarak tanışmanız gereken kişi onlar. Daha sonra okulda hemen bir şeylere başlayayım diye düşünmenize gerek yok. İlk önce öğretmenlerle tanışın, okul hakkında bilgi edinin, varsa zümreniz onunla tanışın, öğrenciler hakkında, imkanlar hakkında konuşun. Fakat şunu yapmayın lütfen, idare nasıl ya da öğrenci profili nasıl gibi değerlendirmelere girmeyin bence. Çünkü bir ön yargı oluşmasına sebep oluyor böyle şeyler. Dolayısıyla süreçte sizi motivasyonunuzu kırıcı şeyler de olabilir. Tabii tam tersi de olabilir ama ben o topa girmeyin derim açık konuşmak gerekirse. Daha sonra varsa zümreniz onunla iş bölümü yapın. Hangi sınıflarla ben ilgileneceğim, hangi sınıflarla sen ilgileneceksin, ne gibi etkinlikler yapacağız gibi konuşun, iş bölümünüzü yapın. Yoksa zaten tek başınızsınız demektir. Plan program hazırlamaya geçebilirsiniz.
Zümreniz varsa diye söylüyorum, yoksa da sorumlu olduğunuz sınıflarla tanışmaya başlayın. Hemen bir şey hazırlamanıza gerek yok. Bir program hazırlayamazsınız zaten. Karşınızdaki öğrenciyi tanımadan hazırlayacağınız program, profili bilmeden çok da sağlıklı olmayacaktır. O yüzden hani sadece yapmış olmak için bazı şeyleri yapmayın lütfen. Bu çok sıkıcı olabiliyor ilerleyen süreçte. Çünkü ben atandığımda böyle bir hatayı yapmıştım. O yüzden söylüyorum. <laughs> Hoş bir musibet bin nasihattan iyidir. Belki de başınıza gelir, öyle öğrenirsiniz. Bilemiyorum. Sorumlu olduğunuz sınıflarla tek tek tanışın. Öğrencilerle tanışma etkinlikleri düzenleyebilirsiniz. Büyük sınıflarsa envanterler uygulayabilirsiniz. Kendinize onlara anlatın. Lütfen hani iletişiminizi baştan kurun onlarla. Daha sonrasında odanızı benimseyin. Beşinci madde diyeyim artık buna. Odanızı benimseyin. Odanızı düzenleyin. Neler yapabilirsiniz? Ben yaptığım şeylerden biraz bahsedeyim. Bir tanışma köşesi oluşturabilirsiniz. Psikolojik danışma yaptığınız köşeyle rehberlik yaptığınız, eğitsel, mesleki rehberlik yaptığınız köşeyi bence ayırabilirsiniz. Çünkü psikolojik danışma dediğimiz süreç çok daha başka bir süreç. Etkinlik envanterlerinizi oluşturmaya başlayın. Taslaklar kurun kafanızda ve bu etkinlikleri koyabileceğiniz bir köşe oluşturun. Ben burada bir dolap oluşturdum. Göstereceğim en son zaten. Test ve envanterlerin çıktılarını alın. Kopyalarını da daha sonra kullanırsınız. Klasörlerinizi isteyin idarenizden ve klasörlerinizi yerleştirmeye başlayın. Kitaplar mutlaka odanızda olması gereken şeylerden biri. Lütfen kitap koyun. Öğrencileriniz okumayı alışkanlığını sizden görsünler. Farklı kitapları görüp keşfetmek istesinler bazı şeyleri. Odanızı bu şekilde düzenleyin. Kendi yazıcınızı, bilgisayarınızı, her eksiğinizi isteyebilirsiniz. Okulun durumu varsa maddi olarak size zaten destek olacaktır. Yoksa da bir şekilde halletmeye çalışacaklardır. Hiçbir şey olmazsa da önemli değil, bir şekilde bir çaresi bulunur. Daha sonra desimal dosyanızı oluşturmaya başlayabilirsiniz. Çünkü sınıflarınızla tanıştınız artık. Bu desimal dosyanın içerisinde neler olacak? Birincisi, yıllık çalışma programınız, sınıf planları ve komisyon tutanakları yer alacak. Şimdi zaten sene başında bir program hazırlamanız gerekiyor. Yıl içerisinde neler yapacağınıza dair bilgiler bu programın içerisinde yer alacak. Siz buna göre ilerleyeceksiniz. Dolayısıyla biz artık bu programı e-rehberlik modülünden hazırlıyoruz. Eskiden hani bilgisayarda kendimiz taslaklar üzerinden hazırlıyorduk. E-rehberlik modülünden Plan programınızı hazırlayıp çıktısını alın. Aynı şekilde sınıf rehberlik planlarını hazırlayıp çıktısını alın. Bir örneklerini göstereceğim ben size. Daha sonra komisyon toplantınızı yapacaksınız. Nedir komisyon toplantısı? Kaç kere yapılır? Komisyon toplantısı, rehberlik komisyon toplantısı. Rehberlik komisyonunda bulunan kişilerin, ki ben şöyle hazırlıyorum. Müdür, müdür yardımcısı, rehber öğretmenler, psikolojik danışmanlar, varsa özel eğitim öğretmeni onu koyuyorum. Branş öğretmenlerini koyuyorum. Sınıf kademelerinin tek tek temsilcilerini koyuyorum. Mesela birinci sınıflardan bir öğretmen, ikilerden bir öğretmen, üçlerden, dörtlerden bir öğretmen. Aile birliği başkanınız olacak ya da herhangi bir temsilci. Bir de öğrenci meclisi temsilciniz olacak burada. Daha sonra komisyonda kararlar alacaksınız. Yıl içinde yapılması gereken, daha önce yaptığınız şeyler, değerlendirmeler burada yapılacak. Hep birlikte kararlar alacaksınız ve lütfen bu komisyon kararlarını yazılı hale getirin. Çünkü o anda yazın hatta ya da ses kaydı alın. Çünkü aldığınız kararlardan sadece siz sorumlu değilsiniz. Sizin sene içerisinde yaptığınız şeylerden sadece siz sorumlu değilsiniz. Tüm rehberlik komisyonu bunlardan sorumlu. Dolayısıyla ileride yaşayacağınız sıkıntılarda bir dayanağınız olmalı. Yani sıkıntı yaşayacaksınız diye bir kaydı yok tabii ki ama herhangi bir şeyde sizin bir dayanağınız olmalı. Bunu neye göre yaptın? Bu toplantı kararına göre yaptın. Biz hep birlikte karar verdik buna diyebileceğiniz bir süreç olması gerekiyor. Bir dayanak olması gerekiyor. O yüzden bu komisyon tutanaklarını yazılı hale getirin. Sene başında, ikinci dönem başında ve sene sonunda komisyon toplantıları yapılır. Ancak gerekli duyduğunuz durumlarda sene içerisinde bazı kararlar almak için tekrar komisyon toplantısı yapıp karar alabilirsiniz. İkinci dosyanız gelen giden evraklarınızın olduğu dosya. Size gelen görevlendirmeler, yazılar vesaire imzalayıp bir kopyasını kendinize tutabileceğiniz klasörler ya da sizin istekte bulunduğunuz dilekçeleri koyabileceğiniz klasördür bu. Üçüncüsü öğrenci veli öğretmen görüşmeleri klasörü. Ben bu klasörün içine bir kağıt koydum. Bunun için bir defter hazırlanmıştır ve defterler kilitli dolapta saklanmaktadır şeklinde. Herhangi bir teftişten geçtiğimde bu defterleri gösterebileceğim. O defterlerde nasıl? Şöyle, bakanlığın yayınladığı taslaklara göre hazırladım zaten. Sadece birazcık süslemiş olabilirim. O kadar. Şöyle Bu öğrenci görüşme defteri. Şöyle. Göremiyorsunuz tabii ki. <laughs> Öğrenci görüşme defterini biraz süslü bir şekilde hazırladım. Bu veli. Kendi emojilerimi kullanıyorum bu arada. Bu da öğretmen görüşme defteri. Hepsini kayıt altına alıyoruz. Hepsi bu kadar. Altına mutlaka imza atmalısınız. Veli ve öğretmenle görüştüğümde onlara da imza atıyorum. Ama öğrencilere attırmıyorum maalesef. Bir de görüşme kayıt listesi oluşturun lütfen. Yani biri geldiğinde teftişe size ben şu tarihte şu kişiyle şu sınıfta konu olarak işte kişisel rehberlik mi yaptınız, psikolojik danışma mı yaptınız, eğitsel rehberlik mi yaptınız belirtin ve tarihini atın. Yani isim, soyisim, sınıf, konu alanı, tarih şeklinde bir liste oluşturun. Bu liste sizin pratik bir şekilde bir şeyleri anlatabilmenizi sağlayacak. Nasıl teftişe geldiğinizde nasıl ki gizlilik olduğu için görüşmeleri gösteremiyorsunuz. Sadece bunu göstererek görüştüğünüz kişi sayısını onlara da bildirmiş olabilirsiniz. Artı kiminle ne zaman görüştüğünüze dair pratik bilgi için işte veli geldiğinde hemen bulabileceğiniz şekilde hatırlatıcı olarak kullanabilirsiniz. Aynı şekilde bunları biz e-rehberliğe de işliyoruz artık sadece konu alanı olarak. O yüzden hani bilgisayardan da takip edebilirsiniz ama ben birazcık daha eski kafayım, kağıt kalem işlerini severim. O yüzden bu bana daha pratik geliyor. Hem oraya işliyorum hem elden devam ediyorum. Daha sonra sunum, rehberlik faaliyet raporları dördüncü dosyamız. Rehberlik faaliyet raporlarında yaptığınız herhangi bir etkinliği, herhangi bir oyun, görüşme vesaire bunları tutanak altına, görüşme değil pardon. Yaptığınız seminer, konferans her şeyi tutanak altına almanız gerekiyor. Siz ve müdür imzalayacak bunu. Artık ben müdüre imzalatmıyorum çünkü zaten e-rehberlik modülüne işlediğimiz için o onay veriyor hani. O yüzden ben sadece kendimiz imzalıyoruz zümremle birlikte. O şekilde saklıyorum. Niye tutanak altına alıyorum? Çünkü hala gelen kişiler teftiş yaparken bilgisayardan kontrol etmek yerine dosyalardan kontrol etmeyi tercih ediyor. Ben de her ay toplu bir şekilde ay sonu raporumu hazırlarken onları da hazırlayıp çıktı alıyorum ve dosyalıyorum. Benim için daha pratik oluyor. Biraz kağıt israfı ama hani küçük küçük yaparsanız part part daha az kağıt israf etmiş oluruz herhalde. Beşincisi sunum, seminer, etkinlik dosyası. Bu ne demek? Yani işte bu yaptığım çalışmaları rapor altına alıyorum ya, aylık rapor alıyorum, sınıflardan rapor alıyorum. Bu arada Rehberlik faaliyet raporlarını alırken sınıf öğretmenleri de faaliyet raporu veriyor. Ama ben bunu dönemlik olarak alıyorum. Aylık olarak alabilirsiniz, yıllık olarak alabilirsiniz. Sorun yok. Her ikisi de olabilir. Zaten sene başında öğretmenlere sınıf rehberlik dosyası gibi bir taslak hazırlıyorum ben. Bu benim işime geliyor çünkü dağınık bir şekilde oluşturmalarını istemiyorum dosyalarını. Planlı bir şekilde ilerlemelerini istiyorum. Ben hazırlayıp verdiğim zaman tabii ki daha kolay oluyor. Kendileri hazırladığında öyle olmuyor maalesef. Faaliyet raporları tamam. Dördüncü dosyamız bitti. Beşinci dosyamızda sunum, seminer, etkinlik dosyası. Yaptığınız sunum, seminer, hani tutanak altına aldık ya, aylık rapora yazdık. Ben yaptığım işte imza sirküsünü, kanıt yani hani bu çok saçma bir şey evet biliyorum ama kanıt koymak gerekiyor. İşte yaptığım sunumu, fotoğraf varsa çektiğim onları, tutanağını vesaire bunun içine koyuyorum. Ve burada birikmiş oluyor. Kanıt olmuş oluyor. Aynı şekilde ben öğrencilerime uyguladığım etkinlik, envanter vesaire sınıf klasörleri oluşturuyorum. Onların içine de yerleştiriyorum. Bu ne sağlıyor? 7. dosyamız sınıf klasörleri. Bu dosyada da onların kişisel bilgileri, yaptığım görüşmelerde aldığım bilgiler, uyguladığım envanter varsa o, sınıfta uyguladığım seminerin imza sirküsü, herhangi bir şey. Her şeyi onların dosyasına koyuyorum. Her öğrencinin kendine ait bir şeffaf dosyası var. Onun içine yerleştiriyorum. Böylece bir veli geldiği zaman tık diye öğrenciyi alıp, aa evet biz bununla bu çalışmayı yaptık, şöyleydi böyleydi diye konuşabiliyorum. Bir portföy olmuş oluyor bende. Bu arada 7. klasörü de anlatmış oldum. Tek tek dosyaları var zaten. 8. klasörde kaynaştırma dosyası. Kaynaştırma öğrenciniz varsa üstün zekalı olabilir bu, özel eğitim dosyası şeklinde oluşturduğumuz bir dosya. Bunun içerisinde ne var? BEP toplantıları, her öğrencinin kendine ait klasörü, sene başında aldığımız kararlar, uyguladığımız planlar öğretmenlerin yerleştiriyoruz içine. Bir örnekleri bizde duruyor. Aslında idarenin ilgilenmesi gereken bir konuyken rehber öğretmen ve psikolojik danışmanlara yıkılmış bir konu olduğu bir gerçek. Ama maalesef böyle gidiyor yani. Hani bunu daha değiştiremedik. <laughs> Dolayısıyla kaynaştırma dosyamızda sene başı kararları, BEP toplantı tutanakları, planlar, öğrenci bilgi formları yer alıyor. Ekstrası bu kadar. Bir de rehberlik, envanter ve teknik dosyası var benim kullandığım. Bu da 6. dosya, atlamışım. Bu dosyada da envanterlerin boş hallerini koyuyorum. Uygulayabileceğim test ve envanterlerin sene başında hazırladığım. Sene içerisinde o ay geldiği zaman plana göre hazırlıyorum tabii ki. Sene içerisinde hangi ayda uygulayacaksam oradan çıkarıp fotokopisini çekip dağıtıyorum mesela öğretmenlerimize. Bu güzel oluyor benim için.
Artı ben bu desimal bu kadar. Artı ben bir de el altı dosyası kullanıyorum. El altı dosyası <laughs> nedir? Mesela işte öğrenciler geldiğinde görüşme yaparken kullanabileceğim etkinlikleri böyle koyuyorum içine. Şöyle bir dosya var. Mesela ne var burada? İşte <laughs> onları tanımak için kullandığım kartlar var. Jengam var, hemen masamın altında duruyor. Oyunla tanışacaksam. Onun dışında görüşme formum var. Eğer onları uygulayabileceğim, okuma yazma bilen bir öğrenci geldiyse. Ufak tanışma etkinlikleri var. Onları kullanıyorum. Gibi ufak oyunlar falan var bu dosyada. Bu bir. İkinci el altı dosyamda şu. Bu dosyayı daha önce de video çekip paylaşmıştım. Neler var? Ben hani oraya planı koyuyorum ya desimale. Aslında buraya da koyuyorum. Çünkü sene içerisinde yaptıkça tik atıyorum. Biraz dediğim gibi ben eski kafayım. Kağıt kalem işlerini severim. Şöyle planları koyuyorum içine. Ve yanlarına artı koyuyorum. Mesela şöyle göstereyim, görünecek mi bakalım. Artıları koyuyorum yaptıkça. Dolayısıyla işim çok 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 kolaylaşmış oluyor. Artı mesela gelmiş bir Ahmet, Mehmet, Ayşe bir öğrencim. Onunla bir resim çiz etkinliği yapmışız. Buraya koyuyorum. Ona bir dosya açıyorum el altında. Sonra toplu bir şekilde biriktikçe dosyalar kendi klasörüne yerleştiriyorum. Böyle daha pratik oluyor benim için. Ya da ufak bir etkinlik hazırladıysak, ne bileyim veli geldiyse ve benden bir şey istediyse bu dosyaya yerleştiriyorum ki bileyim, aklımda kalsın. Bu. İkincisi şöyle bir planner kullanıyorum. Her gün ne yapacağımı not ediyorum. Daha kolay oluyor işim. En önemli şeylerden biri de veli iletişim ve özel durum defteri. Burada neler var? Adından da anlaşıldığı gibi veli iletişim bilgileri yer alıyor her sınıfın. Dolayısıyla hemen iletişim kurabilmem için benim adıma iyi oluyor. Artı bir özel durum listesi hazırlıyorum her sene başında. Her sınıfa dağıtıyorum ve toplu bir listeyi alıyorum. Ne var burada? İşte sınıfında maddi durumu kötü olan öğrenciler, sağlık problemi olan öğrenciler, ne problemi var yazacak tabii ki. Annesi vefat etmiş öğrenci, babası vefat etmiş öğrenci, her ikisi de olabilir tabii. Sınıf içi davranış problemi sergileyen öğrenci, anne babası boşanmış öğrenci, herhangi bir alanda yetersizliği olan öğrenci ve okul saatleri dışında çalışan bir öğrenci varsa buraya yerleştiriyorlar. Benim de elimde bir zor çocuklar listesi olmuş oluyor böylece. Bu benim için çok güzel oluyor. Çünkü süreç içerisinde yardım isteyen bir öğrenci olduğunda, benimle görüşmek isteyen bir öğrenci olduğunda ben bu portföyden görebiliyorum acaba neden sorun yaşıyor olabilir. Artı zaten özel durum listesi oluşturmanız gerekiyor. Çünkü işte boşanmış, bunlar riskli grup öğrencileri olduğu için Onlarla görüşmeye başlamanız gerekiyor. Ben ilk olarak bir okulda görüşmeye başlayacaksam bunlarla görüşmeye başlıyorum. Dolayısıyla bir tanışmış oluyoruz yani. Varsa süreç içerisinde bir sıkıntısı değerlendiriyoruz. Yoksa tanışma etkinliklerimizi yapıyoruz. Kendini ifade etmesini sağlayıp birbirimizden ayrılıyoruz. Özel durum listesi kesinlikle oluşturmanız gereken ve görüşmeye başlamanız gereken kişilerin olduğu liste. Artı bir de bir ajanda ve küçük bir not defteri koyuyorum. Bir de resim defteri, işte boyalar vesaire var. Ben ilkokulda çalıştığım için. Bu kadar. Onun dışında yazıcı, bilgisayar, laminasyon çok gerekli şeyler mi? Laminasyon mesela bu süreçte artık çok fazla kullanamayacağız. Çünkü her öğrenci tek tek dokunuyor buna. Dolayısıyla daha pratik şeyler bulmamız gerekecek. Sanırım hani online yapacağız. Sürekli konuşarak etkinlikler üretmeye çalışacağım. Çünkü ben çok şeyden yana değilim. 500 kişilik bir okula 500 tane çıktı almaktan yana değilim. O yüzden farklı şeyler düşünüyorum. Bakalım hep birlikte tasarlayacağız. Yazıcı çok gerekli mi? Okul size maddi destek sağlayacaktır. Ama ben olsam atandığım okula herhalde yazıcı alırdım diye düşünüyorum. Sonuçta para kazanıyoruz arkadaşlar. Bir şekilde alınabilecek bir şey bu. Eğer okul sağlayamıyorsa bunu. Çünkü renkli olması çıktıların, işte görüşme yaparken bazı envanterler kullanmanız bunun sayesinde oluyor. Ve pratikleştiriyor işinizi. Bence çok daha güzel oluyor. Ama olmazsa da elimize kuvvet, yazacağız, çizeceğiz yani. O şekilde de kullanabiliriz. Anlatacaklarım bu kadar. Tek tek dosyaları da göstereceğim ben şimdi size. Başka bir videoda. Dosyalara bakıp incelersiniz. Drive'a da yükleyeceğim. O dosyalara da bakarsınız. Daha ekstra sorularınız varsa da yoruma yazarsınız. Ben cevaplarım. Bu kadar. Kendinize iyi bakın. Umarım her şey çok güzel olur sizin için de. Ben çünkü çok mutluyum. Lise ile ilkokul arasında ne fark var onu da anlatayım ya. Kapatmayın dur. <laughs> Lise ile ilkokul arasında. Şimdi ben hem lisede çalıştım hem ilkokulda çalıştım. Lisede daha çok böyle eğitsel ve mesleki rehberlik daha ağır basıyor. Ama gelen psikolojik danışmalar da ciddi seans yaptığınız psikolojik danışmalar oluyor. Onun dışında sınıflara girdiğinizde seminer havasında geçiyor çoğu hani yaptığınız etkinliklerin. Ufak tefek tabii ki oyunlar oluyor ama çok fazla değil. Ama ilkokula gelince her şeyi somutlaştırmak gerekiyor. Somutlaştırmazsanız bu bizim için çok zorlu bir süreç olabiliyor. Çünkü anlattığınızı anlayıp anlamadığını göremiyorsunuz. Dolayısıyla oyunlar, böyle kartlar, daha önce paylaştığım köşe gibi envanterleriniz olduğunda ya da etkinlikleri böyle boyayıp yazıp çizebilecekleri şekilde yaptığınızda hem siz daha iyi hissediyorsunuz karşı taraftan aldığınız tepkilerden, hem de onlar daha iyi öğreniyorlar. Böylece daha mantıklı bir iş yapmış oluyoruz. Dolayısıyla birinde daha somut çalışmalar yaparken ötekinde daha soyut çalışmalar yapıyoruz. Ama ilkokulda psikolojik danışma olmuyor mu? Oluyor tabii ki. Hep olmuyor derler ama oluyor arkadaşlar. Alt ıslatma problemi geliyor, fobiler geliyor, Aileyle yaşanan sıkıntılar geliyor, uyku problemleri geliyor. Yani geliyor da geliyor. Dolayısıyla ağaç yaşken eğilir diyoruz ve hani küçük yaşta sorunlarını çözmeye çalışıyoruz ki sonra lisede çalışan arkadaşlar çok fazla sorun görmesinler. Elimizden geldiğini yapacağız. Bu şekilde ilerleyecek. O zaman tamam, ben şimdi kapatıyorum ve size dosyaları da çekip yüklüyorum. Kendinize iyi bakın. Her şey çok güzel olsun.